Rusya, Army iki bin yirmi dört fuarında mürettebatsız bir obüs prototipini tanıttı. Clever adı verilen ve paletli bir platform üzerine monte edilen prototip, çeşitli uluslararası fuarlarda ve ulusal geçit törenlerinde sergilenen ve birçoğu henüz savaş alanında aktif olarak kullanılmayan bir dizi askeri yeniliğin sonuncusu olarak tanımlandı. Verilen bilgilere göre M T S on beş paletli platform üzerine monte edilen mürettebatsız araç uzaktan operasyonlar için tasarlandı. Fuarda verilen kısa açıklamaya göre obüs beş yüz metreye kadar bir mesafeden kontrol edilebiliyor ve sistem dört mermi tutabilen otomatik bir doldurucuya sahip. Rus geliştiriciler sistemin birincil rolünü siperden çıkabilen, az sayıda mermi atabilen ve ardından süreci tekrarlamak için güvenli bir yere çekilebilen otonom bir topçu birimi olarak öngörüyor. Tasarım, sistemin nispeten yakın ama güvenli bir mesafeden kullanacak olan personel için riski en aza indirmeyi amaçlıyor. Sistemin seri üretiminin ne zaman yapılacağına dairse bilgi verilmedi.